Sizlere yeni açılan bölümümüz hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. iki yıllık lisans eğitimiyle başlamaktayız. Bizim bölümümüzün en büyük avantajı dört yıllık hemşireliği tamamlayabilme imkanımız bulunmaktadır. Birinci sınıf ikinci dönem stajlarımız başlıyor. Hocalarımızın uzman kadrosuyla hem teorik hem de derslerde çok güzel eğitimler alıyoruz. Bu eğitimler sayesinde sahaya çıktığımız zaman staj yapma imkanı bulunuyoruz. Üç farklı hastanede staj yapma imkanı bizim için çok büyük bir avantaj. Çok güzel bir duygu. Sizler de bu güzel duyguyu bizimle tatmak istiyorsanız hepinizi Lokman Hekim Üniversitemize bekliyoruz.
Ağız ve Diş Sağlığı bölümünün temel amacı hastaya ve hekime yardımcı olmaktır. Bunun dışında hastayı tedaviye hazırlamak, tedavi öncesinde psikolojik destek sağlamak, tedavi sırasında hekime yardımcı olmaktır. Ee, Ağız ve Diş Sağlığı bölümünde gördüğümüz dersler diğer ön lisans sağlık bölümlerinde olduğu gibi farmakoloji, fizyoloji, anatomi, mikrobiyoloji gibi derslerin yanında meslek bilgisi, maddeler bilgisi, klinik işlemler, genel diş hekimliği terminolojisi gibi dersler alıyoruz. Ee, biyolojiyi seven arkadaşlar, e, tıbbi terimlere ve sağlık alanına ilgisi olan arkadaşların severek okuyacağını düşündüğüm bir bölüm. Neden Lokman Hekim Üniversitesi? E, merkezi bir konumda olması, akademik kadrosunun güçlü olması, derslerimizde sözlü ve yazılı anlatımdan ziyade bol görsel içeriklerin olması ve tedavi videolarıyla da dersin destekleniyor olması, çözüm odaklı bir okul olması, sertifikalı seminerler düzenlenerek bizi destekliyor olması gibi nedenlerden dolayı Lokman Hekim Üniversitesi'ni tercih ettim. Lokman Hekim Üniversitesi'ni tercih edecek arkadaşlara da şimdiden başarılar diliyorum.
Diş protez teknolojisi programı, diş hekiminin önderliğinde hastalara daha konforlu ve daha estetik bir gülüş oluşturmak için çalışan ekibin önemli bir üyesi olan diş protez teknisyeni yetiştirir. Program iki yıllık teorik ve yoğun bir pratik eğitimi kapsamaktadır. İki yıllık eğitim boyunca hareketli protezler, diş destekli kron ve köprüler, implant üstü protezler, zirkon ve lamine restorasyonları içeren estetik tedaviler, ortodontik apareyler, çene yüz protezleri, çocuk diş hekimliği protez uygulamaları gibi alanında uzman, genç ve dinamik eğitim kadrosu tarafından teorik ve pratik uygulama olarak etkin bir şekilde öğretilmektedir. yirmi birinci yüzyılın dijitalleşen teknolojilerin diş protezleri üretiminde de yoğun bir şekilde yer almaktadır. Ve Lokman Hekim Üniversitesi Diş Protez Teknolojisi Programı, çağın gerektirdiği tüm dijital tasarım ve üretim sistemleri ile iç içe bir müfredat ile eğitim vermektedir. yirmi yıllık Lokman Hekim Sağlık Grubu güvencesiyle yükselen Lokman Hekim Üniversitesi'nde yıldız gibi parlamak istersen, seni de yaratıcılığımızın ve yeteneklerimizin sınırlarını sonuna kadar zorladığımız Diş Protez Teknolojisi programına bekliyoruz.
Anesteziyi tanımlamak gerekirse anestezi, özellikle ameliyat olacak olan hastaların bilincinin ve ağrı fonksiyonlarının geçici ve kontrollü bir şekilde yok edilmesidir.
Bölümümüzde iki yıllık süreyle inkılap, edebiyat, İngilizce gibi kültür derslerinin yanı sıra temel tıp dersleri olan anatomi, fizyoloji, farmakoloji ile beraber anesteziyoloji eğitimi almaktayız. Bölümümüzde staj uygulaması zorunlu olup dönem içindeki tüm stajlarımız Lokman Hekim Üniversitesi'nin Ankara'da üç ayrı lokasyonda bulunan hastanelerinde yapılmaktadır. Bölümden mezun olduktan sonra istersek dikey geçiş sınavına girerek bölümümüzü hemşireliğe tamamlayabilmekteyiz. Mezun olduktan sonra özel ve devlet hastanelerinin ameliyathanelerinde anestezi teknikeri olarak görev alabilmekteyiz. Benim Lokman Hekim Üniversitesi'ni ve anestezi bölümünü seçmemdeki neden sağlığa olan ilgim, üniversitemin bir üniversite hastanesi olması ve üniversitemin merkezi bir konumda yer almasıydı.